Merhaba arkadaşlar, Hertel'den Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü anlatımımız size bir bilgisayara format nasıl atılır ve Windows nasıl kurulur? Bununla ilgili bilgi vermek istiyoruz. Şimdi elimizde bir tane tabii ki bir bilgisayar, bir bootlu USB ya da CD olması gerekiyor. Bundan ikisini mutlaka birinden birini temin etmeniz gerekiyor. Bir tane bilgisayarımız var şimdi. Bilgisayarımızı önce kapağını açıyoruz. Ben markasını söylemek istemiyorum, zaten görüyorsunuz. Şimdi bilgisayarı açarken normalde USB ya da CD'yi görmeyebilir. Böylelikle kuruluma geçemeyebilirsiniz. Bunun için önce BIOS ayarı yapmanız gerekiyor. Her bilgisayar için BIOS ayarları farklı olabilir. Şimdi <coughs> ben Sony için bir geçiş yapacağım ama size şunu söyleyeyim. Bazı bilgisayarlarda F1, bazı bilgisayarlarda backspace yani boşluk tuşu olabiliyor. Ya da işte farklı tuşlar olabiliyor. O yüzden de size tavsiyem o bilgisayarın BIOS'una nasıl girilir bunu öğrenmeniz. Servisine sorabilirsiniz. Google'dan araştırma yapabilirsiniz. Ben hatta bu bir videonun altına bazı bilgisayarların BIOS'una nasıl girilirle ilgili bilgi vereceğim. Bilginiz olsun. Önce bilgisayarımızı açıyoruz. Biz bunu da F2'ye basıyoruz tabii ki. Şimdi geldi. İngilizce gelecek. Main Advanced Security Boot. Burada işte boot'umuzu değiştireceğiz. Bakalım boot'umuzda ne var? Internal Device Boot ve Network Boot. İkisi de şu an disable olacak. Bizim burada External Device Network ya da Internal Hard Disk Drive demiş. Şimdi biz bunu değiştirelim. Sonrasında F10'a basıp kaydediyoruz. External Device'ı başa aldık. F5 veya F6 ile. External Device Boot'u evet dedik. Şimdi USB'mizi takalım. Press any key boot from USB dedi gördüğünüz gibi ve herhangi bir tuşa basıyoruz.
Bazen hatalar olabilir. O yüzden tekrar başlatın bilgisayarınızı. Bazı anlatımlarda görüyoruz. Sanki öyle her şey şakır şakır oluyormuş gibi gözüküyor ama yine bazen hatalar oluşabiliyor. Bu hataları da görmeniz gerekiyor. Daha önce bizim yaptığımız gibi mesela Windows 7 Tab dedi. Biz burada yine tekrar başlatıp tekrar yapmayı denememiz gerekiyor. Ve sizin de bu hataları görmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an kurulumu geldi. Şimdi burada Türkçe, Türkiye'yi seçiyoruz. Saat para birimi Türkçe ve klavye Türkçe Q. Ama tabii ki siz burada farklı olabilir. İngilizce ya da Azerbaycan ya da farklı dilleri kullanıyorsanız onları seçebilirsiniz. Ben şu an Türkiye'de yaşadığım için, Türkçe kullandığım için Türkiye'yi, Türkçe ve Türkçe Q'yu seçiyorum. Burada klavyeyi F'de seçebilirsiniz. Ve ileri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Tabii ki burada iş bitmedi aslında. Şimdi size bununla ilgili bazı bilgileri vereceğiz. Bilgisayarınıza F-disk yani hard diski tamamıyla silip yeni bölümlere ayırarak da yükleyebilirsiniz. Ya da eğer D sütununda ya da E artık siz ikiye ayırdığınızda hangi ismi verdiyseniz o isimdeki hard diskin o bölümünde bilgiler var ise onu ellemeyin. Yani eğer yedeğinizi aldıysanız tabii ki yapabilirsiniz. Tamamıyla silebilirsiniz. Ama şu an mesela benim elimdeki bilgisayarın yedeği olup olmadığını ben bilmiyorum. O yüzden D'sini ellemeden ama anlatarak size söyleyeceğim. Şimdi özel yalnızca Windows yükle dediğimizde işte o dediğim F-disk ayarlarına geliyor. Yükselt dediğimizde sadece Windows 10'u 7'yi yükseltip Windows 10 yapabilir. Ama biz dediğim gibi işte burada. Biz burada bütün bölümleri sildiğimiz zaman tek bir hat olacak ve istediğimiz zaman da bunu ayırabileceğiz. Aslında şöyle yapabiliriz. Sistem bunda. Bunu sil dediğimiz anda tabii ki ben silemiyorum. Sil dediğimiz anda hatta sileyim. Size görmek açısından.
Şu an sildik. Recovery'yi silmiyoruz. Recovery silmiyoruz. Recovery o bilgisayar ilk kurulduğunda yapılan ayarlar içindir. Burada sistem 69 110 MB gibi şeyler varsa onu silebilirsiniz. Şimdi şunu tek bir bilgisayar olarak, tek bir hard disk olarak düşünelim. 200 MB, 200 GB, özür diliyorum. 200 GB'ı biz önce oluşturmamız gerekiyor. Yani burada yeni diyoruz. Yeni dediğimiz anda zaten işte boyutu tam olarak gelir ve biz uygula dediğimiz anda da oluşturmuş oluruz. Şu an oluşturuyor ve oluşturduk. Şimdi biz bunu önce biçimlendirelim. Bu 500 GB'lık bir bilgisayar. Sonrasında da ileri diyoruz. Windows dosyaları kopyalanacak. Dosyalar kurulum için hazırlanacak. Özellikler yüklenecek. Güncelleştirmeler yüklenecek ve tamamlanacak. Dijitalevren TV'den bilgisayara format nasıl atılır ve Windows nasıl yüklenir onu öğrendik. Şimdilik bu kadar. Dijitalevren TV'yi mutlaka takip edin. Ve kanalımıza mutlaka abone olun. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirimleri lütfen almayı unutmayınız. Herkese iyi günler diliyoruz.